Zengin olmak isteyip otuz günde büyük bir şirket kurmaya çalıştım. Çok zor bir süreç oldu. Yani kırk bin lira kutuya, yirmi bin lira banta, iki yüz bin lira dükkana, her şeyi anlatacağım. İş kurmamdaki süreci, fikirlerimi, adımlarımı, etiket, dükkan, site, kardeşim al kahveni otur karşıma. Selamlar bropalar, ben Onur Naci Ozturkler. Tanımayanlar için kendimi tanıtayım çünkü herkesin izleyebileceği bir içerik yapmaya çalışacağım. Ben YouTube'da insanlara YouTuber olmaları, video editör veya işte fotoğrafçı olmaları için gerekli olan eğitimleri ücretsiz yayınlayan biriyim. Şu ana kadar hiçbir özel ders vermedim veya hiçbir paralı kursum yok. Geçen sene de kendi program eklentimi çıkardım ve alanında en hızlı satılan eklenti oldu. Abi geçenlerde de D-Max'te Gizli Milyarder diye bir seri gördüm. Milyarder bir adamı yüz dolarla bir şehre bırakıyorlar, ondan işte bir şirket kurmasını istiyorlar. Adam da deniyor falan, ben de bundan ilham aldım. Sonra dedim ki ulan parasız olmasa da ben de bir şirket kurabilirim. İnsanlar da der ki ha bu işler böyle yürüyor demek ki, işte bir şirket nasıl kuruluyor görmüş olurlar. O belgeselde aslında en iyi öğrendiğim şeyi uygulamaya çalışıyorum. En başından bir plan yapıp işte nerede, ne zaman, ne yapılacağına en başından karar vermek. Ne kurabilirim deyince aslında aklıma şu geldi. Devam ettiremeyeceğim veya anlamadığım bir iş olsa batarım kanka dedim. Bence siz de böyle düşünün kardeşim. Durduk yere züccaciye işine girilmez. Ben herhangi bir işte kıyafet firması, mobilya firması kuramam kanka. Kurarsam batarım yani. Anlamıyorum çünkü. Ama peynir firması kurabilirim. Niye? Çünkü ben bir Karslıyım. Hayatım da memleketimde geçti ve ailem, sülalem, herkes peynirci. E zaten Kars'ta ailenin üretip sattığı bir peyniri Türkiye'de satabilirsin. Tedarik sıkıntısı da yaşamazsın. Kaliteli bir şey sattığından da emin olursun. Kimse sana dandik bir mal verip bunu sattırmıyor sonuçta. Size bir data vereyim. TikTok ülkemizde dünya ortalamasının altında kullanılıyorken Instagram tüm dünyaya fark atmış bir şekilde kullanılıyor. Türkiye'deki bir markanı büyütmek istiyorsan Instagram'ı kullanacaksın kardeşim. iki kere iki dört eder. Sonra planı yapmaya başladım. Aslında izlediğim seride de bunu öğrendim. Yani planlı programlı olmanın işi ne kadar hızlandırdığını öğrendim. Sonra sordum. Bana ne lazım kanka? Çünkü bunun doğrultusunda ilerlemem lazımdı ve başlıklar şuydu. Site, ürün ve mağaza, yani dükkan. Şimdi dükkan neden önemli? Aslında dükkanın önemli olmasının sebebi şu. Güvenilirlik açısından sadece sitede satış yapan birinden ziyade aslında siz Kars'a geldiğinizde bir dükkandan da kendi elinizde ürün almak istersiniz yani. Bu işi gerçekten yaptığını göstermenin yolu bu. Bu yüzden ilk başlığımız site kanka. Bunun için ilk haftayı da kime ne iş yaptırılacak ona ayırdım. Firma ismi önemli gibi görünse de bence çok önemli değil kanka. Önemli olan sitesi, harfleri, telaffuz zorluğu. Yani bir tane firmanın ismini malumat furuş koymak var ve bunu büyütmeye çalışmak var. Bir de YouTube gibi herkeste, her dilde kolay okunan bir kelime bulmak var. Bence önemli olan bu. Bir de firma isminin anlamı ne kadar önemli? Yani eh, yani şiir kitabı mı kardeşim bu?
İlk önce ürün, ürünün tedariği zaten Kars'ta olduğum için kolay ama sıfırdan bir marka kuracağım. O yüzden ilk önce isim <laughs> gerekiyordu. İsmi de aslında yapay zeka ile fikirleşirken buldum. ChatGPT sağ olsun. Yani sebebi de şu. Şimdi markanın isminde Kars veya peynir geçmemesi lazım. Çünkü bu marka tescil işlerinde coğrafi işaret gibi şeyler eğer ki satışınıza olumlu yönde etki ediyorsa burada biraz marka tescil problem yaratabiliyor. Mesela peynir ismini kullanıyorsunuz. Kars'la alakalı olduğu için biraz sıkıntı çıkıyor. Ama leblebi satsam mesela Kars'la alakalı olmadığı için hani satışına olumlu etki etmediği için pek de bir problem çıkmıyor. Yani Kars peynircisi problem oluyor ama Kars leblebicisi çok fazla problem olmuyor. E şimdi Türkçe karakter de kullanmamam lazım. İşte şey gibi, ö gibi, ü gibi kelimeler kullandığında aslında sitenin isminde kullanamıyorsun. Mesela Kars Şarküteri diye bir firma açtım. Mesela kars sarkuteri nokta com oluyor. Bu bir problem. O yüzden ChatGPT'ye şunu dedim. Bana peyniri çağrıştıracak ama içinde peynir geçmeyecek. Türkçe karakterleri olmayan, olabildiğince kısa, hatta Türkçe bilmeyen biri de olabildiğince o haline yakın okuyacak bir kelime buldu. Aslında ilk etapta bulmadı. Ama bayağı bir denedi durdu. En sonunda peynireyi buldum. Sonra da gittim hemen peynire nokta com'un alan adını satın aldım. Hemen sessiz sakinde marka tesciline başvurdum. Yani aslında artık bu marka ve isim benim. O yüzden artık istediğim gibi şirketimi kurabilirim. Şimdi sırada ürün ambalajı var. Ürün ambalajı için de aslında bunun da ilk sırasında işte Sağlık Bakanlığı'ndan falan gerekli izinleri alma geliyor. Şimdi neden gerekli izinleri alıyoruz? Şimdi paketin üzerinde şey yazıyor ya kanka, işte besin değerleriymiş, içindekilermiş falan. Bunlar aşırı önemli. Hatta ve hatta şunu öğrendim yolda bu işleri yaparken. Abi bal paketinin üzerinde bir yaşından küçüklere bal yedirilmemelidir gibi bir ifade var. Eğer bu ifadeyi yazmazsan bunun bile yaptırımı olabiliyor yani. Aslında çok ufak detaylar senin başını ağrıtabilecek durumlara geliyor. Bu yüzden gerekli izinleri alıyorsun işte Sağlık Bakanlığı'ndan, Tarım Bakanlığı'ndan vesaire. Zaten sağlıklı bir ürün sattığını tescillemezsen böyle televizyonda falan sahte bal satıyorlar ya, onların durumuna düşersin kanka. Bu yüzden böyle yaptığın şeyi gerçekten tescilli biçimde satman gerekiyor. E bu bilgilerle de birinin tasarım yapması lazım. Ambalaj tasarımı yapması lazım. Burada da Alanya'da tanıştığım Erhan Avara var. Hatta Stüdyo Dif diye de kendi tasarım şirketi var. Erhan'a yazdım. Kardeşim bu işin ehli sensin. Benim de böyle bir işim var diye neler yapabiliriz diye sordum. O da sağ olsun zaten direkt çalışmaya başladı. Bu esnada da artık site işlerine geçtim. Şimdi site zor bir süreç. O yüzden ilk hafta site işlerinizin başlaması lazım. Eğer hızlı başlamazsanız yolda çok fazla vakit kaybedersiniz. E sitenin alan adı zaten bende.
Şimdi bize bir e-ticaret altyapısı lazım.
Çünkü öbür türlü bir problem yaşadığınızda, siteniz bir konuda sorun yaşadığında çok fazla uğraştırabilir. Benim site kurmakla, düzenlemekle, sorun çözmekle falan uğraşmamam lazım.
E-ticaret altyapısı için araştırma yaparken Ticimax'la tanıştık. Sektördeki deneyimi ve referansları çok kuvvetliymiş. Özellikleri ve tasarımlarıyla da dikkatimi çekti. Sonrasında sitemin altyapısında onlarla çalışma kararı aldım. Biraz incelediğimde çok güçlü referansları olduğunu gördüm. Çok bilindik markaların sitelerine girdiğimde en aşağıda Ticimax yazıyordu.
O yüzden bana da en garanti yol bu geldi. Sitelerine gidince e-ticaret paketlerine tıklıyorsun.
İki farklı seçenek var. E-ticaret bir de ileri seviye diye. İkinci seviye biraz ihracat yapan, yurt dışına satış yapacak sitelere uygun. O yüzden biz şu anlık e-ticaret üzerinden ilerleyeceğiz. Paketlere tıkladım. Aslında şunu da gördüm. Adamlar pazar yeri entegrasyonu da yapıyor. Ben hepsi burada da Trendyol'da falan satış yapmaya başladığımda bu sistemden hepsini kontrol edebiliyorum. Yapay zeka entegrasyonları var mesela. Ürün açıklamalarında falan yardımcı oluyor. Biz de Omni paketleri üzerinden bir site kurduk. Hatta işbirliği içerisinde de girdik. Yani benim için süper adımdı. En azından bundan altı ay sonra Ticimax ile ilgili nasıl bir deneyim yaşadım, bunu da sizlere anlatırım kardeşim. Düşünenlere ışık olurum.
E-ticaret sitemin altyapısını Ticimax'tan sağlıyorum. Site kurulumumu da e-ticaret paketi kurulum ve yönetim ajansı olan Keyo Digital yapıyor. A'dan Z'ye tüm kurulum işlerimi yaptılar.
Ne kurmakla, ne düzenlemekle, ne yönetmekle uğraşıyorsun. Sadece ürününle ilgilendiğinde bu sistem sana büyük kolaylık sağlıyor. Neyse sonra Ticimax'e peynera nokta com'u ilettim. Bir tane site teması üzerinden de kurulum başladı. Hah abi ne yapıyorsun? Hayırlı akşamlar.
Vallahi hayırlı akşamlar Onur. Hayırdır?
<laughs> Abi bana bana acil dükkan tasarımı lazım abi.
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın? Acil dükkan tasarımı lazım.
<laughs> Baya <laughs> Abi ben bir dükkan açıyorum Kars'ta.
Gece gece. <laughs> Hayırdır?
Bu bir peynir dükkanı olacak.
Tamam.
E, bu peynir dükkanına güzel böyle otantik bir tasarım yapmak istiyorum.
Dükkan sizin mi?
Bizim evet.
Ya bütçe belli mi?
Bütçe ya aşağı yukarı belli ama çok yüksek bir bütçe yok tabii. Daha böyle basit ama minimal otantik bir tasarım olsun istiyorum.
Ya biz tasarım desteği olarak e, elimizden ne geliyorsa
Ambalaj tasarımı yapılıyor, site tasarımı yapılıyor. Daha mağaza tarafına başlamadık. Şimdi ona başlıyoruz. Dükkan boş halde inşaat isteyen bir dükkan. Burada da ilk önce Kubilay Metin isimli bir abim var. Onu aradım. Böyle bir fikrim olduğundan bahsettim. Ondan yardım istedim. Aslında Londra'da olduğu için de bana online olarak destek oldu. Ona fikirlerini sordum. İşte dükkanın ölçülerini attım. O da bir çalışma yaptı böyle tasarım olarak. İşte tasarımı attı, dedi böyle daha böyle ferah, işte böyle otantik bir dükkan yapabiliriz. Aldım bu tasarımda inşaatı yapacak kişileri ilettim. İşte aynı şekil tavan yapılacak, aynı şekilde raf çalışılacak falan. Ki açıkça Kubilay abinin dediği her şeyde uymaya çalıştım. Yani çünkü adamın gözüne ve bilgisine yüzde yüz güveniyorum. Sağ olsun başka fikirler de verdi. Yani burada şöyle bir şey yapabilirsiniz, burada böyle yapabilirsiniz diye hep böyle bir yol üzerinde de destek oldu bana. Ona da buradan selam olsun kardeşim. Sonrasında inşaat işine başlandı ki selam verince elli binlik olduk yani. Boyasıymış, masrafıymış, malzemeleriymiş falan. Yani birikim önemliymiş kardeşim. İş kuruyorsun yani, en azından onunla yüz yüze kalıyorsun ki mobilyaları ilettik zaten. İlk etapta ona da bir elli bin lira çıktı. Sütlük diye bir dolap var mesela, ona bir kırk bin lira kadar çıktı. Yani en masraflı taraf aslında bu kardeşim. Tat kaçıran noktalara gelmeye başladık. Son dönemde bir stoksuz satış, dropshipping muhabbetidir gidiyor. Yapanlar vardır, okey kardeşim, ama bir gün iş yapmaya kalktığınızda bu tür iş yapanların yüzde birinin para kazandığını göreceksiniz. yüzde doksan dokuzun onların eğitimlerini almaktan ileriye gidememesinin sebebini anlayacaksınız. Ticaret öyle video izleyerek para kazanabileceğiniz bir şey değil. Göründüğünden çok zor baba.
Şimdi tasarım işine dönüyoruz tekrardan. Erhan Alanya'da ofisinde çalışırken bana bir şirket logosu lazımdı. Aslında ben bunları organize ediyorum. Güvendiğim kişiler de bana bu konuda yardımcı oluyorlar. Ankara'dan böyle internette Eydart ismiyle bulabileceğiniz Erkan abi var. Yardımcı olan herkesi de zaten adını açıklamaya bırakacağım. Bize peyniri çağrıştıran, ikonsuz olmasını istediğim için de aslında sadece yazıyla bir peynir logosu tasarlayacak. Burada aslında biraz minimal olmasını istiyorum. Yani bu bir şirket logosu olsun, tabelada da bu logo olsun. Etikette zaten ürünlere göre farklı fontlar kullanabiliriz. Şimdi Erhan aslında tasarımları bu süreçte yolladı ama biraz evrilmek durumunda kaldık. Çünkü ilk başta yeşil renkle alakalı böyle bir etiket tasarımı üzerinden ilerledik. Ama sonra da premium hissettireceğini düşündüğümüz için biraz daha laciverte dönme kararı aldık. Font olarak da göreceksiniz zaten aynı kafada bir font da kullandık. Yani temel düşünce şu: ürün ucuz ve kalitesiz görünmemeli. Kaliteli bir ürün sattığına inanıyorsan onu gören müşteri de ilk bakışta kaliteli olduğunu anlayabilmesi lazım. Yani genelde cırtlak renkler kullanıyorsan bu bunun seviyesini biraz daha aşağı çekiyor. Yani planlı programlı olursanız olay başka kardeşim. Ama bence sakın bir anda böyle işinizi bırakıp girişimci olmaya <laughs> falan kalkmayın. Yani ben bu yolda en azından bir kardeşiniz olarak bu işlerin o kadar kolay olmadığını ve hem maddi hem de manevi olarak biraz yorucu olduğunu anladım. Yani planlı olursanız kurtarıyorsunuz ama plansız olup böyle bir motivasyon videosu aşkıyla falan girerseniz çok zor kanka yani. Bence ben size o istediğiniz cümleyi söyleyemeyeceğim. Aslında ilk hafta dolu dolu geçti çünkü tasarım işine başladık. İşte site tasarımına tamamen start verdik. Hatta dükkanın temel inşaatı da başladı. Ama size şunu söyleyeyim, dükkanın temel inşaatı malzemesi, bir de üzerine işte doğalgaz gibi ihtiyaçlar oluyor yani. Bunların masrafını da eklediğimizde aslında çok ciddi bir masraf çıktığını söyleyeyim. Ama olayın daha kazık tarafı da var. Şimdi bir tane ağaç çizdim. Şimdi onu üç adıma böldüm ve ilk etapta benim neler satın almam gerekiyor. Şimdi burada bir hayalim var. Ürünleri vakumladıktan sonra bir kraft kağıdına sarmak istiyorum. Ve gerekli etiketi üzerine öyle yapıştırmak istiyorum. E bunu yapınca da hem daha iyi bir görsellik olacak hem de aslında daha iyi bir koruma sağlayacak. Şimdi neler satın alacağımı tek tek çizdim. İlk önce bir tane kağıt fabrikasından kraft kağıt satın alınacak. Koli tasarımını yaptıktan sonra da böyle farklı boyutlarda bayağı bir koli almam gerekiyor. E ballar cam kavanoz olduğu için aslında burada kırılma ihtimali var. O yüzden onun koruyucu kutuları var. Onlardan almam gerekiyor ki bu da özel tasarım olacak. Zaten sert bir malzeme. Bir de üzerine baskılı olunca aslında çok ciddi bir masraf bu. Zaten Peynere isimli bir limited şirketi kurmanın da masraf böyle on bin lira civarında, hatta onda geçti yani. İşte bunun üzerine izinler, işte kanunlar falan filan derken yirmi beş otuz bandına falan patladı totalde. Şimdi kartvizit bastırmanız gerekiyor. Kartvizit tasarladıktan sonra bir en azından ilk etapta on bin yirmi bin tane bastırmamız gerekiyor ki dükkana bir tabela yapmamız gerekiyor. Öyle özel bir tabela, kendini belli eden bir şey olması lazım basit bir şeyden ziyade. Bu da bir masraf. Ürünleri kargolarken böyle koli bandı olarak logolu bir koli bandı kullanmak istedim. O yüzden öyle bir koli bandı da sipariş etmemiz gerekiyor.
E soğuk zincirle de satış yapacağız. Çünkü yaz ayında biri kargo istediğinde o kargonun aynı kalitede, aynı soğuklukta gitmesi için soğuk zincir şeklinde gitmesi lazım. Bunun için özel yapılmış strafor kutular var. Yani ilk etapta ondan da farklı farklı boyutlarda alınacak. Bir de bununla da kalmıyor. İçerisine soğutucu jel dediğimiz jeller var. O soğutucu jeli peynirin böyle gönderdiğiniz ürünün strafor kutunun içerisine atıyorsunuz. Bu da işte bir buzdolabı etkisi yaratıyor. Yani say say bitmez. Dükkandan sonra bir de şirket masrafları işin içine girince başlangıçta biz zaten iki yüz elli bin lira gibi bir masraf çıktı. Yani bu işin küçük işletmesi, sıfırdan başlaması, büyük işletmesi falan yok. Ha ben bu masraflarla karşılaşacağımı bildiğim için bir sorun yaşamadım ama işte biraz heyecanla girilsen, yolda bu masrafları görsen aslında biraz hevesin kırılabilir. O yüzden bu konularda biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Benim görüşüm şu: eğer büyük bir işin sahibi olmak istiyorsan işi işçinden daha çok bilmek için çaba sarf etmen lazım. Eğer teslim olduğun konular varsa, bu konularda hiç fikir sahibi değilsen işin yokuşa gidebilir. Bu yüzden örneğin bu tasarım konusunda mesela Erhan'dan yardım istememdeki sebep, bu işe karşı kimin neyi iyi yapabileceğini biliyorum. E tasarıma yıllarımı verdim. Kendim yapmasam dahi bu işin hakkını verebilecek insanı seçebiliyorum. Bir şey yapmak için değilse bile derdini anlatabilmek için kendini eğitmen bence önemli kanka. Erhan kardeşim etiket tasarımlarını bitirdi. Aslında çok da güzel oldu. Satacağımız ürünler aslında çok daha çeşitli. Yani Kars taze kaşar, eski kaşar, gravyer peyniri, Kars süzme çiçek balı, işte tereyağı, göbek kaşar, işte birkaç tane daha Kars yöresel ürünü falan var. Yani gerçekten Kars'ta sadece üretilen ve Kars'tan kargolandığında insanları mutlu edecek ürünler. Yani sırf bir dükkan var diye bizden bağımsız bir şeyler satmak istemiyorum zaten. Bu vizyonda kalmak istiyorum yani. Büyüme odaklıysa da bu şekilde büyümek istiyorum. Sadece Kars'tan alınan ürünler olsun. Yani bunların tasarımı bitti. Bir de kartvizit isteğim oldu. Aslında kartvizitte biraz daha normalin dışında bir istek belirttim. Yani yuvarlak kartvizit bana çok orijinal geliyor. Yani benim daha çok isteyeceğim şey şu. Herkes gibi olmak istemiyorum yani. Biraz daha alışılmışın dışında kalmak istedim. Yani farklı olsun yani. Erhan zaten bu aşamayı çok hızlı çözdü. Yine ambalajdaki tasarım renklerimizde ve tasarım dilimizde bir çalışma yaptı. Tabii Adobe Illustrator dosyaları üzerinde çalıştı ve aynı anda o dosyalar bende de vardı. İşte buna kız arkadaşımla baktık. O da Illustrator biliyor. İşte arkadaşlarımla falan da baktık. Bir yandan ben de inceledim yani düzenleme için fikirlerimi ilettim. Çünkü bu olayda gerçekten gözü olan birden fazla fikir olaya dahil olunca çok daha kusursuz bir sonuç çıkıyor. Bir de kargo için koli tasarımı gerekiyordu. Ben pazarlama planı yapıyordum. Koli tasarımını kız arkadaşımın yapmasını istedim. Çünkü bir de olaya bal kutusu tasarımı girdi ve Erhan da o esnada onu yapıyordu zaten. Yani aynı anda herkes her şeyi yaptı ve hepsini siparişe verdi. Para kazanması zor, harcaması aşırı kolay bir şey aslında. Oğlum o kadar basit şeylere o kadar korkunç paralar ödedim ki cidden bu süreçten sonra tüm başarılı iş adamlarına aslında müthiş saygı duymaya başladım. Bir gün bu işim çok başarılı olursa aslında bu günlerimi çok iyi hatırlayacağım.
Ve para harcama zamanı. Artık ürünlerimizin kargoya verilebilmesi için yaptığımız tüm tasarımları baskıya vermemiz gerekiyor. Ne kadar para harcadım diye bakınca aslında ürünlerin, yani aldığım şeylerin Kars'a gitme, nakliye masrafı bile aslında şu an bakınca gözümü bayağı korkutuyor. Kraft kağıdı dediğimiz şey böyle bir metreye yetmiş santimetre boyutunda olan, teki yetmiş gram ağırlığında bir kağıt. Bir paletinde, yani bir top kağıt derler ya, o mantıkta on bir bin tane oluyormuş. Bugün almaya kalkarsanız yaklaşık yirmi bin lirayla otuz bin lira arasında bir para harcamanız gerekiyor. Bunu alırken şeyi hesaba katmamışım. yetmiş gram kağıttan on bir bin tane alıyorsunuz ve bu düz bir matematik de abi yedi yüz yetmiş kilogram yapıyor. E bunun nakliyesi ve bir de Kars'ta aldıktan sonra taşıması derken aslında ciddi bir para harcadık. Bu bir masraf ki söylediğim gibi bal kutusu dediğimiz şey zaten başlı başına bir masraf. Bu bal kutularının tanesi on beş ile yirmi lira arasında değişiyor teki. Bundan ilk etapta iki bin tane sipariş için aldığınızda kırk bin lirayı aşıyor. Üzerine bir de nakliye ekleniyor. Normal kutu kolilerin de böyle farklı farklı boyutlarından böyle beş tane farklı boydan biner tane aldım. Bunların hepsini baskılı sipariş ettim. Yani üzerinde yine yaptığımız tasarımlar var. Bunların teki de beş lirayla yirmi beş lira arasında değişiyor boyutuna göre. Aslında ambalaj etiketlerimiz baskıya gitti. İşte ne bileyim eski kaşardan iki bin tane, gravyerden iki bin tane gibi. İşte küçük etiketlermiş, bal tasarımıymış falan yaklaşık otuz bin tane basıldı. E zaten sadece altı yüz tane böyle baskılı koli bandı var ya, logonun basılı olduğu. O altı yüz tanesi yirmi bin lira gibi, hatta daha üstte bir masraf yapıyor kanka. Bir de üzerine işte bu etiketler de ekleniyor. Ki bahsettiğim o soğuk zincir strafor kutular ekstra pahalı yani. Hani koli gibi on beş yirmi lira da değil. Bir kartvizit ucuzdu. Yani beş bin liraya yaklaşık bir on bin tane falan yaptırabiliyorsunuz. Yani en azından bu uzun zaman yetiyor size. Yani sözün özü farklı farklı saymak yerine bu aşamada temel bir başlangıç için sipariş ettiğimiz şeyler otuz, kırk, yirmi, otuz, yetmiş. Yani yine aşağı yukarı bunlar da bir iki yüz bin liraya mal oldu. Ya bunlarda da ekstra güzellik yok yani, sadece ürünleri kargolayabilmem için temel şeyler. Ha bir de şey, dükkana böyle bir tabela yaptırdık. Üzerine işte dışına da böyle bir ahşap dekor gibi bir şey aldık. Yine bunlara da bir elli bin liraya yakın masraf oldu yani, en azından dekor açısından. Yani keyfine denenecek bir iş değil bu iş. Ama net bir şey söylemem gerekirse ben iyi bir iş yaptığıma eminim. Ve ümidimi de hiç yitirmedim. E verdiğim paralar büyük, kredi çekerek karşılanıyor. Bunun geri ödemesi de var ama önemli değil. İnanıyorum ki, güveniyorum ki bu şirket seneye kadar en azından borçlarını ödemiş, tanınan bir marka olacak. Yaparım gibi hissediyorum. Yani bu videonun yayınlandığı gün sitemizin ve mağazamızın açıldığı gün olacak. Bakalım hakkında bir sene sonra ne konuşacağız. Peynir üretildikten sonra yaklaşık bir sene mahzende bekletiliyor. Sonra bu hale alıyor. Kargolanma sürecinde de bu bekletilmiş on üç kilo peynir bu şekilde vakum hallerine getiriyor. Şimdi bu kadar vakum haline getirince de kardeşim bunu da alıyoruz. Böyle kağıda sarıyoruz. Erhan'ın yaptığı tasarım da zaten böyle kare şekilde buna oturuyor. Gayet cool oldu.
Amazon işte stoksuz satış eğitimlerini duyunca böyle en çok şu kelimeyi duyuyorsun kardeşim: arbitraj. Hiç ticaretle ilgilenmeyen biri de işte on dört on beş yaşındaki kardeşlerimiz var böyle zengin olmak isteyen. Onlar böyle alengirli kelimelerle çok fazla gaza geliyor. Oğlum arbitraj dediğin şu: leblebi Çorum'da ucuz, aynısı İzmir'de pahalı. Çorum'a gidiyorsun, bir tır leblebi yirmi liradan alıyorsun, İzmir'de otuz liradan satıyorsun. Arbitraj bu kanka, öyle Amazon'a özgü bir şey değil. Kanka ticaret benim bulabildiğim bir tişörtü alıp bana yüz lira pahalıya satabileceğin kadar kolay bir süreç değil. Üçüncü haftaya geçince de aslında siparişlerimin bazıları elime geçmeye başladı. Aslında baskı işleri falan biraz zaman alıyor. Bu kadar hızlı halledilmiyor ama benim aslında biraz acelem varmış gibi biraz darladım orada ya iş yaptığım insanları. Çünkü daha sırada işte fotoğraf çekimleri var, site tasarımları var. Yani aslında çok da bir zamanım yoktu. Yani en azından etiketler gelse yeter dedim. Bir kere kraft kağıtlarını Kars'ta teslim almak inanılmaz zordu. Çünkü yedi yüz seksen kilo gibi bir ağırlığı vardı. Burada onu alıyorsun, taşıyorsun falan, aslında biraz hazırlıksız yakalandım bu duruma. Ama olsun yani kraft kağıtlar bir de ürün e, ambalaj tasarımları geldiğinde ben de artık bundan sonra işte ürün fotoğrafları tarafına geçtim. Ürün fotoğrafları için herhangi bir bütçe veya herhangi bir işte stüdyo falan ayarlamadım. Burada biraz daha kendi yapabileceğim şeylere odaklandım. Aslında bu taraf size çok fazla ilham olabilir kanka. Çünkü normal kız arkadaşımın evinde her gün yemek yediğim masada, yani bir mutfakta bu çekimleri yapmaya başladık. Bu şekilde halledebiliriz dedik. Ben de aslında biraz alışveriş yaptım. Hepsi burada da girdim, sepet yaptım. Aldıklarım da şunlar. Ahşap kaşık seti, işte peynir bıçak seti, ikili daldız yani bal kaşığı, ahşap bir tabak, işte kurban satırı, çuval bezi, siyah çay kaşığı, lacivert bir örtü. Hatta Kaf Ahşap diye bir mağaza da vardı orada. Logomuzla beraber hazırlanmış bir ahşap kesme tahtası yaptılar yani, sağ olsunlar. Onlara da buradan selam olsun, teşekkürler. Onlar da cidden çok tatlı ürünlerdi yani, böyle peynirlerin altına yerleştirdim. Masaya aldığımız ürünlerle bir de peynirlerle bir dekor yaptık. Elimde de üç dört tane böyle ufak video ışıkları vardı. Ters ışık bir de işte ana ışık yaparak bir derinlik yaratmaya çalıştım. Ama burada asıl önemli olan bu ürünlerin ön planda durması. Yani yandaki dekorların falan böyle aydınlık olmasına gerek yok bence. Yani net olarak ışık ona vurmalı. Yani öndeki yani asıl olayımız biraz daha böyle ürün olmalı. Sonra düşündüm, dedim ki bir ürünü alacak kişi ilk önce paketli halini, sonra da açık halini, açtığında ne göreceğini görmeli yani. O şekilde böyle bir bir fotoğraflar çektim. Atıyorum bal bir fotoğrafta paketli görünüyor. Bir fotoğrafta da işte açık haliyle görüyorsunuz. İşte balla ne iyi gider abi? Balla süt iyi gider. O yüzden hemen yanına bir bardak böyle süt dekor olarak duruyor. Abi peynir neyle iyi gider? İşte domatesle, belki simitle, zeytinle vesaire. İşte bunlar da dekor oldu yani. Tek bir masa hazırladık aslında. Video ışıklarıyla böyle tek seferde altı yüz yedi yüz tane falan fotoğraf çektim. Aslında hepsinden beşer tane ürün fotoğrafı lazımdı ama belki ileride sosyal medya paylaşımı çıkar falan dedim yani. Fazla fazla çektim. Sadece şöyle bir şey fark ettim. Şimdi tereyağı buzdolabından çıkan bir ürün. Buzdolabından çıkan bir ürünü direkt kraft kağıda sardığınızda aslında kraft kağıdında bir ıslaklık oluyor. Bu ıslaklık ürünü kötü gösterir gibi düşündüm. Yani yolda aslında ürün fotoğrafında çektiğim şey ne kadar gerçekçi olur onu da biraz daha zaman öğretecek aslında yani. Buzlukta tutup kargoladığım şeyler hani müşterinin eline geçtiğinde ıslak biçimde geçsin istemiyorum.
Bu biraz daha böyle hani yaptığım imajı zedeler. Ama yine de asıl önemli olan durumu çözdük. Yani sizin aldığınız bir ürünün sizin elinize kusursuz bir şekilde geçmesi lazım. Bunun da aslında bütün aşamalarını tamamladık. En zor konu bu yani çözdüğümüz. Adam peyniri kargodan alıyor. Gerek işte soğuk zincir, gerek işte kargolama falan, aslında ürünü e, dükkandakiyle aynı soğuklukta ve aynı kalitede alması önemliydi. Yani bu en zor konu buydu. Biz de bu en zor konuyu çözdük aslında. Yani buradan da bu şekilde devam. Yaptığımız kutu tasarımı fabrikadan bu şekilde çıkıyor. Sonra sen bunu alıyorsun, bu hale getiriyorsun, bantlıyorsun. Zaten bant da söylediğim gibi bir koli bandı, logolu bu halde geliyor. Bir de mukavva tasarımımızı göstermemiştim. Bak bu tasarım böyle. Aslında bunun mukavva içini açıyorsun, bir bal var, hop. Böyle. Sonrasında bunu koyduktan sonra logoyu bu tarafta öne getirince buna da hiçbir şey olmuyor kardeşim. Kanka benim en büyük özgüvenim aslında yirmi yedi senedir bir fil kendimi geliştirmemden kaynaklanıyor. Şimdi video fotoğraf konusunda her şeyi bir şekilde kendim yapabiliyorum. Zaten az çok biliyorsunuz <laughs> kardeşim, bütün programlara hakimim. Ama en önemlisi bence sosyal medyayı çok araştırıyorum. İşte bir içerik nasıl tutar, hangi ülke ne kullanıyor, bu yıl en çok hangi konularda videolar izlenmiş. Ya mesela size bir örnek vereceğim. Oyun videosu izlemekte üçüncü sıradayız iki bin yirmi dörtte. Ama vlog videosu izlemekte kanka bayağı bir gerideyiz. Dünya ortalamasının bayağı bir altındayız. Ama internette bir eğitim kaynağı olarak gören ülkelerde de dördüncü sıradayız. Bu da önemli. Ama mesela sen de bu istatistikleri benim gibi kullanırsan aslında beş adım önde başlıyorsun. Ve artık son haftamıza geldik kardeşim. Ticimax siteyi bitirdi. Tasarımları da ben yapacağım dedim. Ürün fotoğraflarını aldım. Gerekli boyutlarda minimal tasarımlar haline getirdim. Banner denen, header denen yerlere bunları uydurdum. Zaten sitede de şu an o tasarımları görebiliyorsunuz. Ödeme sistemlerine de sanal post deniyor. İster bankalarla çalışabiliyorsunuz, ister aracı kurumlarla çalışabiliyorsunuz. Ya bana aracı kurumlar daha mantıklı geldi. Oranları da istediğimizde işte genel olarak böyle müşteriniz girdi, bir sipariş verdi. yüzde iki, yüzde dört arası bu ödeme aracına gidiyor. Bu yüzdeler de aslında ödeme vadesine göre değişiyormuş, onu öğrendim. Mesela diyor ki eğer paran otuz gün boyunca sistemde beklerse yüzde biri bize kalır ama işte ertesi gün yatsın istiyorsan yüzde dördü bize kalır diyor. Böyle sanal post firmaları var. Siz de girip birini tercih edebilirsiniz. Aracı kurumla siteyi bitirdik kardeşim. Zaten yakın zamanda da yaşadığım süreci böyle tekrar güncellerim. Başka bir videoda daha anlatırım. Siz de siteye girin böyle hata falan gözünüze çarparsa bana mail atın. Firmayı daha da büyütme adına bunları düzeltelim. E şirket kuruldu, işte ürünler hazır, site kuruldu. Tabii eksiğiyle fazlasıyla kaç gün sürdüğü belli değil ama hafta hafta böldüğümüzde böyle dolu dolu geçen bir bir ay hayal edin. Tam olarak o şekilde böyle sıralı biçimde dükkanı, ihtiyaçları falan yarım milyon liradan fazla belki bir masrafla iş kurabilmiş olduk. Ve harbiden bu içerik için çıktığım bu yolda ilk fiziki işim olan aslında Peynir isimli peynir firmamız kuruldu. Bundan sonraki planım ne derseniz aslında sosyal medyada olabildiğince içerik üreterek farklı reklamlar deneyerek markayı büyütmeye çalışmak. Zaten bu yolda bildiğimiz en iyi şey ürün, işte pazarlamasını da zaten yolda öğrenmeye çalışacağız. Peynire nokta com adında da işte sosyal medyada temel bir kitle oluşturmam için destek vermek isterseniz bütün sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Bu benim yapacağım potansiyel reklamların Daha iyi bir algoritmaya düşmesini sağlayacak. Hepsi burada Trendyol gibi satış platformlarında da var olup Ticimax'in entegrasyonlarıyla da işte bu işi daha da büyütmeye çalışacağım.
Ticaret altyapımı sağladıkları için Ticimax'a, sitemi kurdukları için de Keyo Dijital'e teşekkür ediyorum.
Yaşadığım süreçte merak ettiğiniz şeyler varsa yorum kısmına yazın, hepsine yanıt vereceğim. Onur Naci Ozturkler kanalına abone olup Instagram'dan ve TikTok'tan Spunkram adıyla benim bütün hesaplarımı takip edebilirsiniz. Dikey içeriklerimi izleyebilirsiniz. Eklentim hakkında bilgi almak isterseniz de buradan gidip Spunkrime Library'yi Premiere Pro ve After Effects'i ücretli ve ücretsiz versiyonlarıyla kurabilirsiniz kardeşim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.